Bak. Dur hele dur. Kalkanını yukarıda tut. Anladın? Bu sana vuramaz. Ama kafir vuracak. Hadi bakalım. Savur.
Bir dakika. Ya kardeş bir dakika. Bir dakika.
Ketuda bırak gelsin. Yanıma gel bakayım. Adın nedir?
Alioğlu Hasan.
Kaza namazın var mı Hasan?
Akıncı olmaya geldik beyim. Medreseye talebe olmaya değil.
O cenk dediğin imanla yapılır. Şehadetle koyun koyuna olacaksın. Şimdi de bakalım. Kaza namazın var mıdır, yok mudur?
Kaza namazım da, orucum da yoktur.
Maşallah. Lisan bilir misin?
Rumca bilirim. Biraz da Sırp dili.
Nerede belledin bunları?
Babam ahilik ederdi. Mal vermeye Konstantin'e giderdi. Orada belledim.
Niye ederdi dedin? Göçtü mü?
Konstantin'e mal vermeye etmişti. Limanda çıkan bir kargaşada Bizanslar canına kıymışlar.
Mekanı cennet olsun.
Amin.
Türk müsün? Yurdun nere? Oban, oymağın.
Türk'üm beyim. Ulubat'tan gelirim. Karakeçili aşiretinden.
Eminin var mı?
Bursa Ulu Cami İmamı Süleyman Çelebi.
İşaretin var mı?
Var beyim.
Cenge katıldın mı hiç Hasan?
Hayır.
Baskın, vazife, seyfiye talimin var mı?
Yok beyim.
Ha, yok. Kılıç talimin yoksa akıncı olamazsın Hasan.
Kılıç tecrüben yoksa Akıncı otağına giremezsin.
Yapmayın beyim, onca yoldan geldim. Beyim bir dinleyin.
Sıradaki gelsin.
Onca yoldan geldim beyim, ne olur beyim bir dinleyin. Beyim bir himmet dinleyin lütfen.
Ketuda siz devam edin. Sen benimle gel. Gel derdini Bali Bey'e anlatırsın. Beyim,
Kimdir bu?
Hasan, Ulubatlı Hasan. Kılıç talimi yoktur. Akıncı olmak diler. Olamazsın dedim, ısrar etti.
Olur mu beyim? Bakmayın acemiliğime. At sürerim, ok atar, keçeye kılıç çalarım. Bunların hepsini ben de yaparım. Ben de akıncı olurum. Dinle beni beyim.
Bunlar akıncı değil Koç Yiğit. Akıncı namzetleri.
Bu gelen Şehzade Mehmed değil mi?
Odur bey.